Adana'da balkondan balkona silahlı kavga kamerada 4 gözaltı. Adana'da 14 Ağustos saat 19 sıralarında yaşanan olay kenti ayağa kaldırdı. Komşular arasında balkondan balkona çıkan tartışma kısa sürede silahlı kavgaya dönüştü. O anlar ise çevredeki vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla anbean kaydedildi. Kavga büyüdü, silahlar konuştu. İddiaya göre iki komşu aile arasında daha önce de yaşanan husumet nedeniyle tartışma çıktı. Balkondan balkona yapılan sözlü atışmalar kısa sürede şiddetlendi. Taraflardan birinin silah çekmesiyle birlikte mahallede panik yaşandı. Çatışma seslerini duyan vatandaşlar durumu polis ekiplerine bildirdi. Polis anında müdahale etti. Olay yerine gelen Adana İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafları kısa sürede etkisiz hale getirdi. Yapılan operasyonda 4 şüpheli gözaltına alınırken olayda kullanılan silaha da el konuldu. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemleri aldı. Görüntüler sosyal medyada yayıldı. Anbean kameralara yansıyan silahlı kavga görüntüleri kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Görüntülerde tarafların balkondan balkona birbirlerine bağırdığı ve sonrasında silah seslerinin duyulduğu anlar dikkat çekti. Soruşturma başlatıldı. Polis ekipleri olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatırken gözaltına alınan 4 kişinin emniyetteki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi.